Merhaba arkadaşlar, bugün takipçilerimiz bir günümüzü yönetiyor.
Evet arkadaşlar, ben ve fakirin bir gününü siz yöneteceksiniz.
Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar, zengin ve fakir hangi giysiyi giysin yazın bakalım. Sizin seçtiğiniz giysiyi giyecekler arkadaşlar.
Evet, sonuçlar geldi. Sonuç sarı giysi arkadaşlar. Hemen fakirle sarı giysiyi giyiyoruz.
Hadi bakalım yürü zengin, gidiyoruz çabuk. Şimdi de araba seçeceksiniz arkadaşlar. Sizce hangi arabaya binelim? Evet arkadaşlar, zengin ve fakir hangi arabaya binsin? Cevapları bekliyoruz.
Hadi bakalım, sonuçlara göre güzel bir araba alalım şuradan.
Evet zengin, ben şu kırmızıyı istiyorum. Evet arkadaşlar, sonuçlar geldi. %57 ile kırmızı araba. İşte bu, haydi binelim.
Şimdi de alışverişe gidiyoruz arkadaşlar. Orada da hesabı kimin ödeyeceğini siz seçeceksiniz. Ben de mavi arabayı istiyordum ama olsun fakir, bu da güzel.
Evet haydi bakalım gidelim. Arkadaşlar bu videoda tamamen sizin seçimlerinize göre hareket ediyoruz. Alışveriş merkezine gidelim ve arabamızı park edelim.
Tamam fakir, hemen şöyle şuraya park et. Hızlıca içeri girelim.
Tamam zengin, arabamız burada kalsın.
Evet, çok fazla giysi aldık. Bakalım hesap kaç para tuttu.
Sizin hesabınız 7900 TL.
Eyvah.
Arkadaşlar sizce kim ödesin? Zengin mi, fakir mi?
Ben ödemek istemiyorum ya, fakiri seçin.
Allah Allah, ben de ödemek istemiyorum. Şuna bak ya, zengini seçin. Ve sonuçlar geliyor, %59 zengin ödesin, %41 fakir ödesin demiş.
Ya öf ya.
Evet, kartınızı alayım lütfen.
Evet işte, hemen ödüyorum. Temassız ödeyeyim.
Tamamdır, sağ olun, 7900 TL hesabınızdan çekildi.
Öf öf, yaktınız beni arkadaşlar.
Hadi zengin hadi, daha bir sürü şey yapacağız. Hemen çıkalım şuradan.
Abi Allah rızası için bir yardım edin be.
Hadi kardeşim bak işine, işimiz gücümüz var. Arkadaşlar zengin ve fakir aldıkları tüm giysileri dilenciye versinler mi? Hayır hayır.
Evet evet, versinler. Hayır ya, hayır.
Ve cevaplar geliyor, %85 evet versinler, %15 hayır vermesinler demiş. O yüzden zengin ve fakir tüm giysileri dilenciye veriyor.
Öf ya, gitti giysiler, hepsini de ben ödemiştim.
Neyse zaten ben ödemedim, zengin ödedi.
Abi vallahi sağ olun, var olun. Şu arabayı da verseniz çok güzel olur ya.
Yeter be, defol git.
Abi lütfen, kimsem yok. Çocuklarım evde aç. Arabayı gördüklerinde çok mutlu olurlar. Lütfen abi. Öf tamam arkadaşlar, sizce arabayı da verelim mi? Ben bu dilenciye acıdım. Evet ya da hayır, hangisi çıkarsa onu yapacağız. Hadi lütfen evet çıksın.
Evet sonuçlar geliyor, %79 evet, %21 hayır demiş. Yani araba dilencinin oluyor.
Sağ olun abi, Allah razı olsun abi. Ya araba da gitti arkadaşlar, yapmayın böyle.
Neyse neyse, en azından çocukları mutlu olur.
Siz ne enayisiniz. Hadi görüşürüz enayiler.
Şuna bak ya, hem arabayı veriyoruz hem de laf söylüyor.
Evet arkadaşlar, görün yani, evet dediniz, adam bize laf söyledi gitti. Enayiler!
Neyse, yapacak bir şey yok. Hadi bari yürüyerek eve gidelim.
Evet fakir, gidelim.
Baba, zengin amca, hoş geldiniz.
Hüsamettin, bize sihirle yemek yapar mısın?
Tabii çocuk oyuncağı, haydi gelin benimle. Hemen sihirle iki farklı yemek yapıyorum. İşte yemekleriniz hazır. Bir havuç patates, bir de çok güzel bir et yemeği.
Ben eti yiyeceğim.
Hayır, ben yiyeceğim.
Arkadaşlar, sizce hangisi et yemeğini yesin?
Ben karnım çok aç.
Evet, sonuçlar geliyor. %75 fakiri seçmiş. Fakir et yemeğini yiyor.
İşte bu, sağ olun arkadaşlar, adamsınız.
Ya öf ya arkadaşlar, biraz da beni seçin ya.
Hadi hadi zengin, ağlama, ye şu yemeğini. Hadi artık gidelim.
Evet fakir, karnımızı da doyurduk.
Durun bakalım. Biriniz bulaşıkları yıkayacak. Arkadaşlar, sizce hangisi bulaşıkları yıkasın? Seçin bakalım.
Ya zaten kötü yemeği ben yedim arkadaşlar. Onu göz önüne alın yani.
Yok yok, kandırmaya çalışıyor. Bakmayın siz ona. Evet, cevaplar geliyor. Ve cevap %65 fakir yıkasın.
İşte bu be.
Tamam neyse, yıkayacağız artık.
Hadi fakir hadi, iki tabak yıkacaksın ya. 2 saattir yıkayamadın.
Kolaysa gel sen yıka. Güzel yıkamaya çalışıyoruz burada.
Gel fakir, şimdi Hüsamettin ikimizden birisine sihirli güç verecek. Seçimi yine takipçilerimiz yapacak.
Tamam geldim. Haydi bakalım. Sihirli güç kime gidiyor? Arkadaşlar seçimlerinizi yapın.
Hadi bu sefer beni seçin.
Evet, bu sihirli güç bir saatlik olacak. Bunu unutmayın. Bir saat boyunca kullanabilirsiniz. Ve sonuçlar geliyor. Sonuç %51 ile zengin amcam kazandı.
Hı, uçabiliyorum.
Ya %51 nedir ya? Bir puanla kaçırdım.
İşte bu, bir saatliğine sihirli gücüm var. İstediğim her şeyi yapabilirim.
Zengin oha yavaş be.
Nasıl fakir? Arabam nasıl?
Güzel güzel.
İzle şimdi fakir, bak ne yapıyorum.
Neyse yeter bu kadar. Hadi gidiyoruz. Daha oyunumuz devam ediyor. Bunu unutma.
Fakir şu halime baksana oğlum, çok havalı oldum. Aa, bakkalda alışveriş yapacaktık, Arda kapatmış bile.
Arkadaşlar sizce Arda'nın dükkanını kim soysun? Fakir mi, zengin mi? Ya hayır be, bu da olmaz yani. Orası benim oğlumun dükkanı.
Olsun fakir olsun. Arkadaşlar fakir seçin.
Ve sonuçlar geliyor. Sonuç %80'le zengin soysun demiş.
Tamam, Arda bakkalı kapatmış ama içeride hala. İçeriden çıksın soyacağız, yapacak bir şey yok.
Evet, dükkandaki sayımı bitirdim. Artık eve gidebilirim. Eksik herhangi bir şey yok.
İşte Arda çıkıp gitti. Ben de dükkana giriyorum.
Hadi şu zengin yakalansın. Arda geri gelir inşallah. He? Telefonum. Ya telefonu bakkalda unuttum ya. Gidip şunu hemen alayım ya.
Arkadaşlar yine beni seçtiniz ya. Öyle olsun.
İşte Arda geliyor.
Lan bu bakkalın kapısı neden açık? Kim var içeride? Hayır! Hırsız! Ne yapıyorsun sen?
Dur Arda!
Ha, ne yapıyorsun bakkalımda?
Arda dur. Ne oluyor ya? Arda'nın bakkalda bir şeyler oluyor.
Pis hırsız!
Aa! Aa!
Arda dur. Oğlum o zengin, vurma.
Ne? Zengin mi? Baba, zengin amcam neden benim bakkalımı soyuyor?
Oğlum kusura bakma, vallahi bir oyun oynuyorduk.
Ne oluyor burada ya? Hırsızlık mı oluyor? Tutuklayayım mı sizi? Evet Kerem komiser, zengin amcam benim bakkalımı soyuyordu. Tutukla.
Arda oğlum oyun oynuyorduk.
Of! Evet ya, takipçilerimiz bir günümüzü yönetiyor, oyunu oynuyorduk.
O zaman soru. Arkadaşlar sizce zengin ve fakiri tutuklayalım mı? Hayır ya lütfen.
Arkadaşlar hayır deyin, hayır deyin.
Evet sonuçlar geliyor ve %62 evet tutukla demiş. Zengin ve fakir tutuklusunuz. Yürüyün bakalım, gidiyoruz doğru hapishaneye.
Babacım madem ki oyun oynuyordunuz, bu da oyunun bir parçası olsun.
Yapacak bir şey yok. Takipçilerimiz öyle istedi. Tutuklanmak zorundayız.
Evet fakir.
Siz artık suçlusunuz. Yürüyün bakalım. Bir gün boyunca hapishanede kalacaksınız.
Evet, hapishaneye girdik. Selamun aleyküm.
Ve aleyna aleyküm selam.
Siz ikiniz hapishanede yenisiniz. Çabuk ağamın elini öpün.
He valla, çabuk elimi öpün oğlum. Aha da elim, öpün.
Biz bir takipçilerimize soralım. Bir saniye. Arkadaşlar sizce elini öpelim mi?
Ne diyorsunuz oğlum siz? Çabuk elimi öpürsünüz.
Cevaplar geldi. Hayır öpmeyin demiş herkes. O yüzden elini öpmüyoruz. Kusura bakmayın beyefendi.
Ne diyorsunuz oğlum, yakalayın şunları. Dövün oğlum şunları,
Aa!
Aa, durun.
dövün.
Vurmayın, durun.
Aa! Aa!
Durun, vurmayın. Bakın takipçilerimiz öpme dedi. O yüzden öpemeyiz. Ne oluyor burada, ne oluyor? Yürüyün çabuk polisler, içeride kavga var, içeri giriyoruz.
Hele polis, ben buranın ağasıyım. Onlar benim elimi öpmemiştir.
Yeter be. Tamam ben de bir soru soruyorum. Arkadaşlar sizce bu içerideki 3 kişiyi dövelim mi? Evet evet dövün şunları ya, manyak bunlar.
Elini öpmedik diye bize saldırdılar.
Cevaplar geliyor ve %90 evet dövün demiş.
Hele oğlum ne diyorsun sen? Ben ağayım, kimse bana vuramaz.
Saldırın şunlara polisler.
Hayır durun oğlum.
Görürsün şimdi, al bunu al. Sen kimsin benim arkadaşlarıma vuruyorsun ha? Tamam tamam yeter bu kadar. Hadi çıkalım buradan.
Evet evet Kerem komiser, hadi çıkart bizi buradan artık.
Vallahi hapishane çok garipti.
Evet, ağanın elini öpmedik diye bize saldırdı.
Ama yani öpmeme sebebimiz de takipçilerimiz öpme dedi. Şu oyun bitmedi mi hala fakir? Evet ya bitirin artık.
Bitiyor bitiyor artık, son tur.
O zaman ben soruyorum. Arkadaşlar sizce şehirde her şey tersine dönsün mü? Hayır deyin lütfen.
Ya son tur ne oluyorsa olsun.
Sonuçlar geliyor ve sonuçlar %50 %50. Berabere.
O zaman hemen tersine döndüreceğiz, sonra hemen eski haline çevireceğiz.
Evet, Hüsamettin'in dediği gibi olacak. Hadi Hüsamettin.
Tamam, başlıyoruz. Hazır olun.
Hayır hayır, böyle kalmak istemiyorum. Evet ya, bu çok kötü oldu. Benim kafam nerede? Kafamı kim aldı?
Ay hemen bunu düzelt Hüsamettin. Evet ya, Elif'in vücudundayım.
Aşkım sen bir de bana bak. Hulk oldum resmen.
Ben de korkunç dev oldum. Hemen bunu düzeltin.
Evet Hüsamettin, hadi düzelt bunu.
Tamam tamam, korkmanıza gerek yok. Düzeltiyorum, merak etmeyin.
Evet ya, ben eski kafamı geri istiyorum.
Haydi bakalım, her şey düzelsin.
Oh be, sonunda. Artık oyun bitti. Artık takipçilerimiz bir günümüzü yönetmiyor.
Evet arkadaşlar, sayenizde vallahi başımıza gelmeyen kalmadı.
Arkadaşlar kanalımıza abone olarak ve bildirimleri açarak sonraki videoyu kaçırmayın. Sağda ve solda çıkan videolara tıklayarak efsane videolara gidebilirsiniz. O videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.